Away.
Çok heyecanlanıyorum, adam dibimize kadar geliyor.
Zaha. Oh,
Karşı karşıya direkt. Bu maç ne böyle? Bu bir kamera şakası mı?
a really vital interception. Sancho.
Kaç tane kaçırdık ya?
Vardy.
Ben sonunda gömmek istiyoruz. Göm abi bu sefer.
Well, he hit it with authority. Close.
Takıma neler oluyor? Herkese merhabalar, Edge T V hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ultimate Team serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi Semedo'yu aldım ve onun verdiği, Gomez'e verdiği kimya ile Sancho'yu ilk on bir aldım artık. İşte maç başlayınca şunu al bunu al derdi yok. Güzel bir takım kurduk. İngiltere Ligi için bazı oyuncular dışında, Pogba dışında başlangıç kadrosu güzel bir kadro. Fiyat performans olarak kaç kaya tuttu tam hatırlamıyorum. E, fiyatlar çok dalgalanıyor. Mesela ben Semedo'yu dokuz almışken şu an yediye altıya hatta beşe bile bulabiliyorsunuz. Ama başlangıç için fiyat performans güzel bir kadro kurduk. Umarım bu bölümde de geçen bölüm olduğu gibi Division Rivals'ta iki güzel maç yapacağız. Umarım güzel sonuçlar alırız. Ayrıca bölüme geçmeden önce bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Ayrıca abone olmayanlar abone ol-, olursa ve videoyu beğenenler like atarsa çok sevinirim. Yorumlarda daha fazla bu tarz video isterseniz belirtmeyi unutmayın. Ayrıca cumartesi veya pe-, perşembe günü tam günü belli değil. Ee, bir arkadaşımla beraber ilk konuklu videomuzu çekeceğiz. FIFA yirmi birde bir sürü paket açacağız. Benim, ee, bir iki tane daha paket biriktirdim büyük ihtimalle. yedi sekiz paketim olur. Bir de iki üç, e, C S B C'den da, double upgrade falan yaparım. on tane paketim olur ortalama. onda on tane çıksa yirmi paketlik mükemmel bir bölüm yapmayı planlıyoruz. Cumartesi veya perşembe günü yayında olması planlıyorum şu anda. Kesin olduğu zaman size haber veririm zaten. O bölümde kaçırmayın diyorum. Ve hemen Division Rivals, e, fazla şu an başlamadım. Perşembe gününe kadar, e, dediğim gibi paket açımı videosu için güzel bir ödül almak için güzelce kasmam lazım. Bir sürü maç yapmam lazım. otuz maçın otuzunu da geçen hafta olduğu gibi tamamlamak istiyorum. Squad Battles'ın ödüllerimizi aldık. Fazla iyi puan to-, toplayamadık. Fazla zaman ayıramadım Squad Battles'a ama Rivals'da böyle olmayacak. Bence Perşembe sabah güzel ödüllerle ödüllendireceğiz. Ve onda, onda yüz seksen dörtlük İngiltere kadrosu var. Bizim de öyle. Aa, stoperlerimiz aynı ama benimki ben, bence kaleci açısından ben daha iyiyim. Stoper açısından daha iyiyim. Forvetleri Aubameyang bizim de vardı var ama onun Aubameyang var.
Hi, everyone. It is an absolutely splendid day for football, and we're looking forward to the game.
Çok riskli. Umarım maçı alırız diyorum. Ve bölümümüzün ilk maçına, Division Rivals ilk maçına geçiyorum.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by Lee Dixon. And what we have coming up for you is a division rivals match.
Şimdi ikide iki yapmak istiyoruz.
I certainly can't wait for this, Lee.
Geçen bölüm bir talihsizlikten dolayı ah ya, dakika bir pas hatası bir ya.
Thanks, Derek. Yeah, really looking forward to both teams producing entertaining football.
Bu tam resmen bakmadan attım.
Let's see if we get that.
ikide bir yapmıştık ama bu sefer ikide iki yapmak istiyoruz ve gol yemek istemiyoruz.
Aubameyang.
Ciddi bir şekilde oynayalım. Gomez bulur. Gomez farkı. Joe Gomez farkı.
Lucas.
Biraz. Ayrıca telif yediğim için artık ana menü sesi gelmeyecek.
Well, here is the lineup for the hosts today. Nick Pope gets the nod between the posts.
Sadece kar-, zaten fazla ana menüde zaman geçirmiyoruz. Sadece, e, kariyerler hariç.
Joe Gomez starts alongside Thiago Silva in central defence.
Alanyaspor kariyerinde de arka fona bir müzik koymayı düşünüyorum.
And beginning the game up front is Jamie Vardy.
O yüzden kusura bakmayın, ana menüde ses yok.
Midfield, and the story in attack is one of a strike partnership.
Ne yapacağız?
Oh, what an opportunity!
Sissoko vurdu. Ah be, yerde aslında onu var ya.
Oh, that was a terrific stop in a one versus one situation.
Köşeye böyle güzel gol de olabilir.
Well, high fives all round for the goalkeeper. Absolutely fantastic.
And he's fired over the corner.
Vur Reguilon. Vuramadı. Reguilon vuramadı.
Just unable to take advantage of that developing situation.
Topu da kaptırdık üzerine. Kontra da yiyeceğiz. Defansta çok az kişi var. Çok kötü oldu bu.
Well, it should be a memorable day for this fellow, Lee, as he brings up the half-century mark as far as appearances for the club are concerned.
Gomez. Gomez engelleyemedi. Ama adam önümüzde de ellinci maçı var Vardy'nin. elli maçta yaklaşık elli, elli golü falan var. O tarz elliden fazla olabilir.
Well, he's a true professional. You know exactly what you're gonna get from him week in, week out.
Güzel bir santrafor. Tavsiye ederim otuz K ama bence otuz K'ya devirecek tarzda.
That's why he's in the team most weeks. He's turned out to be a great bit of business for the club.
Bazen atamasa da güzel bir santrafor diyelim. Şu an hatta gol atabilirdi ama havadan atsaydım ne güzel olurdu.
And he saw the situation developing.
Neyse. Fazla konuşmayacağım. Bölümü gol yemek istemiyorum. Ciddiyetimizi toplayıp sessizce güzel bir maç çıkarmak istiyorum.
Wonderfully weighted pass. Well, that takes the wind out of their sails.
Mükemmel. Zaha yapıyor.
Wilfried Zaha.
Zaha uçtu.
Zaha, might be a chance here.
Zaha uçuyor.
Takes it on.
Zaha uçuyor. Zaha vuruyor. Üstüne doğru vuruyor.
Couldn't quite hang on.
Ben, benim salaklığım. Orada pas verseydim bence güzel bir gol olabilirdi ama ben saçmaladım gene.
Well, threat averted.
Köşeden deneyip duruyorum. Düzgün maç alabilecek miyiz?
Defensively. Vardy.
Umarım alacağız lütfen. Alalım. Haydi haydi takım haydi. Semedo doksan yedi koşuyorsun.
And he's made headway.
Yetişe-, yetişemez misin ya?
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Yetişemedi de kaleci zor kurtardı. Bence kötü vurdu. O yüzden öyle oldu.
Great goalkeeping.
Şanslıyız.
Well, he's denied a certain goal there. Great reflexes from the keeper.
Aferin Sissoko. Güzel uzaklaştırdın orada.
Lucas. And he takes it on. Excellent block.
Gomez. Sissoko. Zaha. Alan. Orada Sancho'yu düşündüm fakat olmadı. Uh.
Lucas Moura.
Kötü geldi gol.
Lucas! And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
Tahmin etmiştim. Gol yedik. Acımazlar bu pozisyonda. Ama hiçbir şey imkansız değildir. Bence hala alma ihtimalimiz var. Yemek var sonuçta burada.
The opening.
Çok komik değil mi?
And Pogba with the pass here.
Vardy vurdu. Direkt. Al sana sapansızlık dedim, buydu işte ya.
Can they put it away? And this situation could be dangerous.
Gol atıyorduk ya. Nasıl kaçırdı? Vardy ikiyi vurdu attı.
The equaliser.
Vardy bu sefer acımadı. Jamie Vardy dakika otuz dokuzda bize beraberliğe getiriyor. Durum bir bir.
Earlier goal cancelled out, one apiece.
O ilk golü sapansız bir şekilde dediğim gibi kaçırıyor bazen demiştim size, kaçırdı. Fakat ikinci de acımadı. Haydi. Ardından ikinci gol gelir mi?
The Lions look menacing.
Ardından ikinci gol gelir mi? Ona değil ama Vardy verdik.
Sissoko.
Hah, verdiği yere bak Sissoko'nun ya.
Well, far from the ideal pass. Now Aubameyang, really good diving save.
Ah Semedo, kendini göster, sana para verdik bu kadar. Güzel bir para saydık kendisine.
And firing it into the area. Able to close down the shot.
Oo, Reguilon.
Lucas Moura.
Ne oluyor lan?
And it's in!
Lan ne oluyor lan?
They're back in front.
Ne?
Stunning scenes here.
Ne?
Bu şaka mı? Abi no, ne Lucas Moura'ymış ya.
Well, they say there's no better time to score just before half-time.
Abi ben de alacağım o zaman Lucas Moura'yı Sancho yerine abi.
The team talk of both sides are going to be changing now.
Ne Moura'ymış abi.
It's a good finish, Derek, and they deserve the lead.
Of, Lucas Moura'yı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atıyor yani.
So there we have it. Two to the opposition. And he takes it on.
Gene deneyecek bir gol. Hep öyle plase melese.
Excellent block by Thiago.
Yok artık Moura yok.
Still a chance. And at the second time of asking, it's a goal.
Abi şu harekete bak ya. Gerçekten mi ya?
The keeper, meanwhile, looks to the heavens.
Gerçekten mi attığı gollere bak ya adamın. Al abi çok hareketler abi.
Well, it's a tale of four goals in this match now. three one it is.
Çok hareketler abi. Abi oha abi. O golde atacağım pasa.
The high press was very much on.
Atacağım pasa tüküreyim.
Can he find the net? Good stop from the keeper.
Atacaktı yine ya. Dön dönen reboundunu alsa kesin yüzde yüz goldü.
Well, he's given a corner, the referee. Played into the centre of the box.
Ya toparlanma otuz kişi.
This looks promising.
Adam atıyor, uzaktan seviyor adam demek ki. Gol atmak istiyor, atıyor da.
And a very good challenge.
Biz de atalım, ona bir gol gösterelim.
Vardy. Here's Lucas Moura.
Geç o ya.
Terrific block there.
Ceza sahası için atmayacaktım ki. Uzaktan atmayayım. Atar o. Vurur, vurur oradan.
Aubameyang. And he's gone for power.
dört yemeyelim.
So close to finding the net.
Attım, pas attım.
And it's there for him.
Maç kaçıncı pas hatası bu ya?
Well, that's not going to help the cause, an effort like that, Lee.
Saydınız mı arkadaşlar? Bu maç bayağı pas hatası yaptım çünkü sayamıyorum kendim şahsen.
Well, sometimes you can just get a little bit too cute. Put That's been a dominant performance.
Ya. Orada X'e basıp Zaha'nın ka kaçtığını düşündüm.
No worries for the keeper.
Zaha'ya top gelir, boş kaleye gönderirim diye düşündüm. Çok saçma bir düşünce içine kapılmışım. Ya hayır, orada ben Vardy işaretlemiştim ama kol olarak ya.
Zaha. Excellent defending.
Cidden saçmalamayın, ben Vardy yapmak istedim orada. Kesin.
Zaha. Firing it in.
Bizim uzaktan bir golümüz olsun istiyoruz.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Biz atamıyormuşuz arkadaşlar.
Well, listen to that roar, Derek.
Sadece onlar özelmiş.
They need a goal for sure. But can they get it from this corner?
Pogba'nın güzel ortası. Vardy'nin güzel kafası. Diyecektim, vuramadı. Sancho.
Jadon Sancho.
Sancho kendi mevkisi sahası sağ orta saha. Sağ orta sahadan gidiyor.
And teammates to play it to.
Orta açabilecek mi? Sancho ortasını açtırmadı.
And the referee has awarded a corner following that touch.
Magnus adlı arkadaşımız. Uzatmadan hızlıca.
Played into the centre of the box.
Gomez vurdu.
Well, the keeper very decisive.
Kaleci. Döndüm geriye doğru ama. Vardy geriye döndü ama olmadı.
And a throw-in
Dakika yetmiş dört, üç bir yeniliyoruz. Bunun karşında bir değişiklik yapmak isteyebiliriz. Böyle şöyle alsam. Santa Paro Corona'yı alacağım. Ee, başka iş yapacak. Mesela alacağım. Bir de ultra ofansife döneceğim. Gerçi dakika seksenden sonra döneyim. Risk atmayayım. dört olmasın.
forthcoming.
Oh.
Well, the decision they have made is to make a triple substitution.
Riskli maç.
And good pressure high up the pitch.
Çok güzel.
He's got to
Corona girdi vurdu, doksana attı. Corona, Jesus Corona giriyor, doksana atıyor. İşte bu. En azından üç üç olsun ya.
Well, Derek, as we see it again, it's a big mistake.
Beraberlik iyidir. Bir gaza geldim, ultra pas yaptım.
Try to teach youngsters not to get caught in possession.
Şu taktikleri ayarlamayacağım. Onları elemeyeceğim.
Be aware of what's around you.
Daha risk atmıyorum ama ultra pas taktiğimizi yaptık şu anda.
He has no clue, and he pays the price.
Sancho geldi.
Sancho.
Sancho. Sancho vurdurtmadı. Sen,
No.
sen bize ayak kırpma at.
A long way out. An example of a goalkeeper on top of his game, Lee.
Yeter ya hakikaten de yani. Her şeyi atıyorsunuz. Uzaktan dur, direğe çarpsın girsin.
Well, that is genius.
Vur şutu uzaktan,
Absolutely genius.
A routine save.
reboundunu al, boş kaleye gönder. Yok abi, sizdeki şans bizde olaydı. Biz bu maçı almazdık. A- almaz mıydık?
Oh, he's given it away.
Kesin yüzde yüz alırdık yani.
Aubameyang. No, high quality defending.
Ama en pas hatalarında tabii bu gollerin resmen asist oldu arkadaşımız için.
That challenge.
Vardı vuramadı ya. Son dakika golünü kaçırdı ya.
And there goes the final whistle.
Neyse arkadaşlar, çekişmeli biraz şanslı bir rakibimizdi.
It's gone to...
Ama ben de yaptığım pas hatalar ve son dakika kaçırdığım golle asist alabilirdim de ya da üç üç beraber alırdım. Sağ olsun, fazla fark yok, bir farkla yenildik. Yemek de var, kazanmak da. Ama bir dahaki maçta hatalarımızdan ders alıp bence güzel bir maç çıkaracağımıza inanıyorum. İkinci maçında yüz kimya seksen yedi takımla karşımızda. Gene Lucas Moura var ama bu sefer onların takımı bence gene fiyat performans olmasına rağmen seksen yedi bir kadro, bizimki seksen dört. Rating açısından kıyaslamak doğru değil fakat yine de güzel bir, bizim kadromuz daha iyi diye düşünüyorum.
And good evening on what is a perfect night for football.
Evet. Bölümümüzün ikinci maçında bu maçı, ilk maçı üç iki kaybetmiştik.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Aslında alabileceğimiz maçtı fakat boş verin gitsin.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by Lee Dixon.
O maç geride kaldı. Biz şimdi bu maçı almaya bakalım.
And we have a FUT Rivals match coming up for you.
Bu maçı almak istiyoruz.
And what a game.
Çok iyi geliyoruz. Çok iyi geliyoruz. Çok iyi geldi. Sissoko.
Might be dangerous.
Sissoko pas mı verse vursam mı? Sissoko vurdu.
Well, he hit it with authority.
Abi çok fena bağırdım arkadaşlar.
Close.
Takılan için özür dilerim. Ya yapma şu hareketleri ya. Ah, alamadık. Ben de alamıyorum böyle hareketler yapınca gıcık oluyorum. Sen haydi oğlum.
Alan. Well, fifty appearances for him now, and it's fair to say, Lee, it's been a successful start.
Pogba'ya doğru bir pas. Pogba'ya o pas geçti. Pogba çok iyi. Pogba geldi.
Chances on.
Pogba vurdu. Karşı karşıya. Orada hafif bir plaseyle yumuşasaydım yüzde yüz gol olabilirdi ama ben biraz çıkamasının verdiği heyecanla.
Pogba.
Ama bu sefer atabilir miyiz? Lütfen.
Now Paul Pogba.
Pogba. Pogba bu sefer vurdu.
And the keeper was up to the task.
Bu sefer kaleci aldı. Çok iyi ataklar yapıyoruz. Bence golü en de sonunda bulacağız diye düşünüyorum.
Well, he's given a corner, the referee.
Hadi Pogba biraz olsun bari.
And now the delivery.
Olmadı. Bu sefer de olmadı.
But the keeper takes command of the situation.
Haydi oğlum. Of, Vardy topu aldı bu sefer. Vardy gidiyor. Vardy. Ortasını açan mı? Vardy açtırmadılar ya.
And space to cross it.
Pogba topu aldı.
Pogba.
Zayıf ayağı dört zaten iyi ama bilmiyorum. Ne yapsak Sissoko.
Sissoko.
Pasını verdi yine Pogba'ya.
Now Pogba.
Pogba ya kötü açı ya. Kötü açıyla denedim.
Simple catch, really.
Oh, a perfectly timed pass.
Bunat var.
Well, he had to read it and get there, and did.
Pogba parmağının ucuyla dokunuyor. Şut abi, şuta vuracaksın ya. Avcı bastı o kadar şutun gelişsin diye. Hızın gelişsin diye.
Play is over. And crossing towards the far post.
Sissoko kafayı vuramıyor. Yine olmadı.
Mopping up defensively.
Alan uzaktan bir şut denemesi olmuyor.
Tremendous block.
Cidden adam bize dalga geçiyor. En sonra atamayan atarlar taktiğinde bize gol atacak gibi duruyor. Topu alıyoruz, vuruyoruz, atamıyoruz.
Untidy on the ball.
O bize atacak bu sefer diye düşünüyorum. Yenilmek iste istemiyorum böyle bir takıma.
Wilfried Zaha. He's got the right idea with that pass.
Pogba vurdu.
Goodness me, what was going through his mind there?
Bu şaka mı? Bu bir kamera şakası mı Pogba?
Well, his brain said one thing and his feet did another.
All for now.
Cidden acıdı bize.
And that's vision for you from Paul Pogba.
Var diye değil orada. Ben Zaha'ya vermek istedim ama sağlık olsun.
Still could put it away.
Çok heyecanlanıyorum. Adam dibimize kadar geliyor.
Zaha. Oh, delivered by the post.
Karşı karşıya direkt. Bu maç ne böyle? Bu bir kamera şakası mı?
A really vital interception. Sancho.
Kaç tane kaçırdık ya?
Vardy.
Ben sonunda gömmek istiyoruz. Göm abi bu sefer.
Well, he hit it with authority. Close.
Takıma neler oluyor?
It really has been impressive.
Atın bir tane atın var. Bir tane gol istiyorum ya.
This could be the...
Bir tane gol istiyorum ya.
Can he put them in front?
Hele şükür ya. Geç golü geç.
Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was off.
Hele şükür ya. Sonunda alır Zaha.
In with a chance.
Vardı. İki göm. Yok abi senden adam olmaz ki vardı.
The keeper making sure that was pushed well away from danger.
Atıyorsun atıyorsun hep boş atıyorsun. Gol yedik. Arkadaşlar gole, gole bakın.
He's in with a chance.
Yediğimiz gole bakın.
And a goal!
Bıraktığımız açıya bak.
An end-to-end game!
Yediğimiz gole bak.
And they weren't behind for long.
Şaka gibi.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
So a level contest, one one.
Con el catorce, Odegaard.
Well, not very clever defending. Oh dear, oh dear, that is a spectacular failure of composure.
Bunu mu kaçırıyorsun abi, yeter ya. Karşı başlık belli abi. Videonun başlığı karşı karşıya kaç kaçırılan on pozisyon.
Well, he duffed it. Poor technique, one-on-one. What a miss.
Can they nudge in front? He's gone and found the net!
Nazar değdi nazar.
Brilliant piece of finishing! Magnificent goal! Well, Lions get things restarted. Swift in a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Bakalım ya. Offside bu da.
Well, just went a bit too early.
Bunu da kaçırır. Offside olmasa rağmen kaçırıyor ya.
Offside.
Şaka mı bu? Jadon verdi.
Zaha.
Zaha, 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 Zaha. Bak.
Under real pressure here.
Ne yapıyorum?
And the attack fades out.
İkinci kere bir basın toplantısı falan düzenleyelim.
Oh, a perfectly timed pass. And they've only gone and applied that finishing touch.
Vardı, acımadı. Offside mı? Abi milim offside vardır maksimum ya.
Well, the goal will not stand.
Nasıl maç böyle?
It is.
Neyse Sissoko orta açar şimdi bize. Güzeldi.
And it's played into the centre. You never really know, Lee, if it's going to come off when you hit it on the volley in that fashion.
Sancho vurur ama nereye vurur? Orası tartışılır arkadaşlar. Vurur derim ama nereye vuracağını söylemedim.
Yeah, hero to zero. When he struck that, you think, wow, and then all of a sudden you realise where it's gone.
Dağlara taşlara vurur. Adam resmen bize pas veriyor ya. Ben nasıl karşı karşıya kaçıyorum? Psikolojik baskı, kışkırtma falan mı bu ya?
Vardy. Vardy!
At bunu doksan oğlum.
And they've done it to square the game once again.
Kaçırma bunları oğlum. Kaçırma bunları. Vardy iki oldu.
Exhilarating. Giving it a try.
Vur oğlum.
Oh, really close.
Acıma ah be oğlum ya. Çıkarmayacağım yok, kaptanı çıkarmıyorum.
Just over the top.
Koşuyorsun ama adamım sen bu işi yapıyorsun.
Oh, showing excellent vision. Zaha. That is top-notch goalkeeping.
Kaç oldu bu karşı karşıya, yeter ya.
He had to reach in with his hand.
Yeter ya. Full artı full gideceksiniz abi.
It's all about reading the pace of the ball and the player's feet.
Acımayacaksınız. Pres pres falan.
When do I go down? When do I strip the ball?
Hepsini yapacaksınız.
Did a brilliant job then.
Breaking at pace.
Pres pres acımayacaksınız. Hepsini yapacaksınız. Pres falan filan, tamam mı? Hepsini. Ne biliyorsanız tüm hareketleri yapacaksınız. Bu maçı almazsanız cidden yazıklar olsun.
And still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture. It could be up for grabs.
Pogba! Vardy!
Crucial intervention just then amid impending danger.
Resmen dombalak kıldı. Haydi oğlum. Ya atamıyorsunuz ya.
Sancho. Really good attacking play.
Sancho vurdu.
Well, this corner could be pivotal.
Bu maçta bir garip bir gariplik hissettiniz mi? Bence hissettim.
It might represent their last chance to get in front in the dying moments.
Maçta bir gariplik var. Bir gol atacağız istiyoruz ya, bir şey istemiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Maçı başına saldım.
And unable to keep possession.
Zaten hep gol yemeyelim ya.
Well, that is how to run at defenders.
Yenilmeyelim bu takıma da ya. Yazıklar olsun. Yenilseniz cidden yazıklar olsun.
Just not testing the keeper at all with that cross. And only two minutes remaining here.
Semedo hızlı koşar. Semedo doksan yedi koşar.
And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Haydi Semedo. Vardy vur. Vardy kurban olayım vur yeter.
Still could be dangerous.
Karşı karşıya kaç tane kaçırdınız?
Great pressure to win the ball back.
Kanser edeceksiniz beni ya.
Sancho. Now Pogba. Back with Sancho.
Kaçırma var sen.
Able to get a body in the way.
Var kaçırma. Karşı karşıya kaç oldu ya? Arkadaş maç ne böyle ya? Bu maç ne böyle ya?
And there we have it, the final whistle. Well, the two.
Maçı size skorunu net söylüyorum. En az beş iki, altı iki, yedi iki alırdık. Ama berabere kaldı. Bilmiyorum arkadaşlar, ben karşı karşıya pozisyon cidden kötüyüm de. Karşı karşıya nasıl bu kadar kaçırdım? Ben bile aklım almadı. Benim bile aklım almadı. Yani bilmiyorum, da karşı karşıya şimdi sabahtan akşama kadar karşı karşıya kaçıracağım. Videonun başlığı belli. Karşı karşıya kaçıran on gol ya da bu takıma ne oldu yani? Cidden bayağı düştük yani. Bayağı beş yüzlerdeyken geldiğimiz hale bakın. Neyse ben geliştireceğim. Dediğim gibi Perşembe ve Cumartesi günü güzel bir e, paket açım videosu aç, e, yapmak istiyorum. Ayrıca ilk konuklu videomuz olacak. Artık karşı karşıya gol atmayı bana öğretin arkadaşlar. Ben atamıyorum. Karşı karşıya kaçıncıyı kaçırdım ya. Tüm oyunculara kaçırdım neredeyse takımdaki. Evet dediğim gibi video abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca yorumlarda daha fazla Ultimate Team isterseniz belirtmeyi unutmayınız. Ve yorumlarda yazın bakalım ne, nasıl yapmalıyım abi, ben karşı karşıya nasıl atarım. Bana güzel bir taktik verin bu noob arkadaşınıza. Ve bendik bu benden şimdilik bu kadar diyorum. Video için takipte kalın. Dediğim gibi mükemmel bir paket açım videosu gelecek. Ve benden söz bu kadar. Takımla sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Edge T V takipte kalın. Hoşça kalın.